Fatma Çetin ve Yağmur Bulut. 13 yaşındaki iki halterci Giresun'da düzenlenen Okullar Arası Yıldızlar Türkiye Şampiyonası'nda 3. oldu. Genç sporcular katıldıkları bu ilk müsabakadaki başarısıyla Kayseri'nin gururu oldu. Şimdi ise hedefleri milli takım forması giyerek ülkemizi temsil etmek.
Bir senedir halter yapıyorum. Abim sayesinde başladım. Abim milli sporcu. Burada antrenmanına devam ediyor sporcu olarak. Yarışmaya gittim Türkiye Şampiyonası okullar arasında. Üçüncü oldum. 45 kilo koparma, 54 kilo da silkme yaptım. Türkiye üçüncüsüyüm. Türkiye şampiyon olmak için elimden geleni yapıyorum. Milli takıma gitmek için ve olimpiyatlara çıkmak için de elimden geleni yapıyorum. Türkiye'yi temsil etmek istiyorum. Bayrağımızı dalgalandırmak istiyorum.
Türkiye'de de olimpiyata giden bir Nuray Levent var sporcumuz. Onun örnek alarak şu an sporcularımız, bayan sporcularımız devam ediyor antrenmanlarına. Kayseri'de halter branşına bayanlar erkeklere oranla daha fazla. Yani erkek sporcularımızdan daha fazla bayan sporcu çalıştırıyoruz. 1,5-2 saat şeklinde antrenmanlarımız devam ediyor. Yani Avrupa'da, dünyada sporcularımızın bizi temsil edeceğini düşünüyoruz.
Avrupa'ya çıkmaktır, böyle milli takıma gitmek, bunlar yani benim için hedeftir. Umarım bunları gerçekleştirebilirim. Daha çok şeyler başarabilirim. Mesela şimdi benim rakiplerim benden daha şeyler var mesela, daha büyükler. 15 yaşlarındalar mesela, onlarla yarışıyorum. Ama yine de onlarla yarışmama rağmen dördüncü olabildim mesela Bartın'da. Çok iyi bir şey bence.